Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Daha çok kanalımıza gelmenizi istiyoruz. Daha çok abonelikler istiyoruz. Çünkü Galatasaray videolarında sınıfta kaldık ve sarı kırmızılı ekibe gönül veren tüm taraftarları kanalımıza bekliyoruz. Ve öte yandan Cimbom'a gönül veren tüm taraftarların dünyanın dört bir yanında var olan Galatasaraylıları da unutmamaları gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Çünkü her bir taraftar bir ayrı kıymetli. Sayenizde videolarımızın onların önüne düşmesini arzu ediyoruz. Evet, Galatasaray videomuz devam ediyor ve sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü sarı kırmızılı ekip devire devire yoluna devam ediyor. Önemli gelişmeler var. 4 dedi gidiyor. 4 4 artı 4 bu şekilde yoluna devam edecek gibi. Şimdi kendi şahsi fikirlerimi de beyan edecek olduğum bir video geliyor. Şunu belirtebilirim ki Galatasaray mevcut kadrosuyla bu kadarını yapması beklenmiyordu. Neden derseniz çok sakatı vardı, eksikleri vardı, oynamayanları vardı, oynayanları vardı, satılanlar oldu falan filan derken hani yeni gelen isimlerin de özellikle sağ bek noktasındaki Aurer'in performansından mutlu olmayan Galatasaray bu bölgeye sürekli olarak rotasyonda değerlendirdi, isimleri monte etmişti ve bu anlamda hani bir yerde tökezler, bir yerde takılacağı düşünülüyordu ki işte burada teknik direktör farkı ortaya çıkıyor. Benim en çok beğendiğim yerli teknik direktör Okanburuk olduğundan söz edebilirim. Yani bu benim kişisel düşüncem. Çünkü çok rahat arkadaşlar ve pozitif enerji dolu ve yansıtıyor. Takımdaki oyunculara da enerjisini yansıtıyor. Hani suratı düşmüyor. Mağlup olsa dahi ki Avrupa kupalarından hatırlayın. Yani çok gergin bir yüzü olmadığını ve paniklemediğinden de söz edebiliriz. Bu bir ayrı kıymetli. Mesela birçok hoca tanıdım ki yüz ifadesinden hani taraftarların çoğu bunu atlayabilir. Neden derseniz hani bizler gazeteciyiz. Yıllardır camianın içindeyiz ve teknik direktörlerle oturup konuştukluğumuz çok çok olmuştur ve oradan da anlayabiliyoruz. Yani biraz daha tecrübeliyiz ve hocanın panikleyip paniklemediğini anlayabiliyoruz. Ben Okan Hoca'nın gözlerinde, yüz ifadelerinde panik görmüyorum, rahatlık görüyorum, inanç görüyorum ve bu doğrultuda işleri de işte bu şekilde olumlu yönde ilerliyor. Zaten futbolculuk döneminde de öyleydi ve aynı şekilde hayat tarzı, demek ki hayat tarzı bu şekilde ve bu durum çalıştırmış olduğu tüm takımlarda başarılı olmasına sebebiyet verdi. Yani sadece Galatasaray'da değil, ondan önce çalıştırmış olduğu Anadolu takımlarında da başarılı olmuş olan bir teknik direktörü. Yani Galatasaray için şunu söyleyebilirim ki yeni Fatih Terim'i geliyor.
Öte yandan şunu da ilave edeyim. Sezon sonu için Okan Hoca'ya talip olacak olan Avrupa devleri de olacağı yönünde yurt dışı basının servis ettiği haberler var. Şu an onları görmemezlikten geliyoruz. En başta İngiliz ekibi Aston Villa'dan bahsedebilirim. Şu an yani İngilizleri de sıkı takip ediyorum. Hani futbol pazarının piyasasının lider olduğu ülke olduğundan dolayı en başta takip ettiğim ve mesleğimin doğası gereği göz hapsine aldığım liglerden bir tanesi. Ancak bu kadarla da kalacağını düşünmüyorum. Hani şöyle düşünün. Santos diye bir isim Türkiye'ye geldi. Kariyerine bakıyorsunuz, milli takımlar bazında veya kulüpler bazında oldukça parlak bir geçmişe sahipti. Yani onun çalıştırdığı, onun elde ettiği başarıları benzeri şekilde. Hani Türk olduğundan dolayı farklı gözle bakmayalım. Bu şekilde düşünelim ve ben Okan Hoca'nın Galatasaray dışında Avrupa takımlarında da başarılı olacağını düşünenlerden biriyim. Dediğim gibi çok rahat. Yani bu rahatlığı olumlu yönde kullanıyor. Gittiği yere de kolayca adapte olacak enerjisi var. Şimdi arkadaşlar, Abdurrahim Albayrak severler diye gruplar oluşturuyorsunuz. Galatasaraylılar için gerçekten önemli bir isim. Abdurrahim Albayrak yeni dönemde Galatasaray'da olacak. Şu an için konuşulan bu. Dursunözbek bizzat kendisiyle temas halinde. Daha doğrusu birbirlerini yakından tanıyorlar. Her şey Galatasaray için mantığıyla hareket ediyorlar. Ve yeni dönem biliyorsunuz Mayıs ayında bir kongre olacak. Ligler biter bitmez ardından yeni yönetim belirlenecek. Galatasaray yönetiminde ibre, çıta o kadar yükseğe çıktı ki yani gelecek olan yöneticilerin de bu büyüklüğü, bu çıtayla, bu mantıkla hareket etmesi gerekiyor ve bunu kabullenmesi gerekiyor. Hani dünya takımı olma yolunda kuvvetli adımlarla ilerliyor. Bu sezon baktığınızda Cimbom Avrupa kupalarında beklenen seviyeye gelememişti. Tam anlamıyla gelemedi. Bir yere kadar geldi ama tam anlamıyla gelemedi. Ziraat Türkiye Kupası ve bunun dışında Avrupa'ya veda etmesinin ardından mevcut kadroyu Okanburuk iyi kullanmaya, değerlendirmeye başlamıştı. Çünkü yorgunlukları azalmıştı. Yoksa Galatasaray'ın mevcut şu kadrosuyla beraber 3-4 kulvarda yarışın içinde olamayacağından bahsedebilirdik. Bir anlamda olumlu oldu. Dediğim gibi enerjilerini tek bir noktada topladılar ve başarılı da oluyorlar. Şimdi Abdurrahim Albayrak'la görüşmeler yapılıyor. Zaten Abdurrahim Albayrak dediğimiz kişi Galatasaray'ın içinde olan bir isim. Çılgın yönetici de diyenler var ve yeni dönemde şu an herhangi bir aksilik çıkmadığı takdirde Galatasaray'da görev alacak. Erdemtimur ne olacak? Bu soru çok soruluyor. Aslına bakarsanız Galatasaray Erdemtimur ve Dursunözbek ikilisinin varlığıyla birlikte, ki mevcut yönetim kurulunda yabana atmayalım, yani taça atmayalım, ondan da hakkını yemeyelim.
Müthiş bir çıkış yakaladı ve bu başarıların da devamının gelmesi gerekiyor. Erden Timur'un olmadığı bir Galatasaray yeni dönemde düşünülebilir mi? Ve Timur'un yaptığı açıklama yeni dönemde dinlenmek istediği yönündeydi ama Dursunözbek öyle düşünmüyor. Evet, birkaç nedenden dolayı dinlenmeye çekilecek ancak yine aktif olarak Galatasaray'ın işlerini takip edecek. Hangi noktada? Transfer noktasında takip edecek ama yönetim kurulunda olmayacak. Ve öte yandan Galatasaray'a gelmediğine, dönmediğine bin pişman olan bir futbolcu var. Yakın çevresinde yapmış olduğu konuşmalar ki hani yapsa da yapmasa da zaten belli oluyor da hani konuşulanlar pek arada kalmıyor, sır olarak kalmıyor. İki kişinin bildiği sır değildir. Bu isim de sezon başında Galatasaray yerine Beşiktaş'a giden Rashica arkadaşlar. Galatasaray'a gelmediğine bin pişman olduğunu ifade ediyor. Yani duygularını dile getiriyor. Tabii ki son pişmanlık fayda etmez. Yapacak bir şey yok. O tercihini yaptı. Galatasaray onsuz da yoluna devam ediyor. Bir de bunu söyleyebilirsin. Bakın geçen sezon Rashica gibi kilit bir ismi vardı. O da yok. Buna rağmen Galatasaray devire devire yoluna devam ediyor. Evet, Cimbom'daki son durumlar bu şekilde. Daha fazla videolarda yapacağız. Mesela aklınızı başınızdan alacak olan müthiş transfer hamleleri var. O transfer hamleleri zaten olacak. Galatasaray yeni sezonda sadece şampiyonluk değil, hat-trick şampiyonluğu da istiyor ve Avrupa'da, ligde tüm kupaları da hedefine koyacağından ötürü kadro kalitesini demeyelim de derinliğini artırması gerekiyor. Bu doğrultuda zaten bazı futbolcularıyla sözleşme uzatarak enerjilerin düşmesine engel oldu ve yeni eklenecek isimlerle, flash isimlerle birlikte yeni sezona da damgasını vuracağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.